Didim Hisar Mahallesi'nde köşe başında 4+1 müstakil havuzlu bir villamızı tanıtacağız. Şu an villamız karşımızda, geniş bir caddesine sahip. Altyapı sorunu yok. Yollarımız yeni yapıldı. Geniş bir bahçesine sahip. Kendine özel müstakil havuzu var. Kaliteli malzeme, uzman personelle çalışılmış. Şık dekoruyla görselleri şık ve çok mükemmel bir uyum sağlamış birbirine. Geniş bir havuzuna sahip. Buradan şu anda olduğum yerden görüntüyü aldığım bütün 18 her tarafa hakimiyeti var. Yerden yani yoldan biraz daha yüksek yapılmış. Dediğim gibi müstakil araç parkı var. Buradan çelik kapıdan içeri giriyoruz. Direktmen bir hole girdik. Sağa döndüğümüzde ise bir ayrı mutfak burası. 4+1 ayrı mutfak. Buradan döndüğümüzde büyük bir salonu karşı karşıya. Otomatik panjur sistemi yapılmış. Gayet de şık dekorlar, güzel kaliteli malzeme seçilmiş. Fransız balkonundan bahçeye çıkış yerimiz var. Karşıda gördüğümüz havuzumuzu görüyoruz. Burada gel koridorun sonunda ise bir WC ile lavabomuz burada bizi karşılıyor. Gördüğünüz üzere şık, en güzel malzeme. Uzman personel arkadaşlarımız yeni ayrıntıya kadar düşünmüş ve sorunsuz bir şekilde bitmiş. İkinci kata çıktığımızda ise koridorun sonunda, merdiven sonunda bir WC'miz, bir banyomuz. Tekrar bir odamızın yanında tekrar bir yine bir WC, bir banyomuz var burada da. Direktmen bir odaya karşıya gittim. Salonumuzdan direkt karşısına tekrar bir yatak odası var.
Koridor alan seramik, odalarımızda laminat parke yapılmış. Şık bir dekor, güzel bir malzeme. Burada ise çıktığımızda ise binamızın konumu neticesini görebileceğiz. Evet. Burada ise yani bölgeye ne kadar hakim olduğunu göreceksiniz. Köşe başı yapılmış. Her tarafa hakim. Karşı taraf park alanı. Yani herhangi bir kapanma şansı yok. Ve karşı bina ile buranın arasında yaklaşık bir 30 metre bir mesafesi var. Bu ikinci yatak odasıyla ve buraya girdiğimizde ise tekrar bir yatak odamız var. Buradan balkona çıkış yerimiz var. Tekrar ayrıca yine Fransız balkon yapılmış. Evet. Buradan ikinci kattan gene havuzumuzu görüyoruz. Köşeyi görüyoruz. Yani gördüğünüz kadarıyla hiçbir cephesinde ölü nokta yoktur. Buradan üçüncü katına çıkıyoruz. Çatı katına. İkinci katta 3 tane yatak odası, 2 WC, 2 banyomuz vardı. Üçüncü kata geldiğimizde ise büyük bir yatak odası, artık salonu düşünebilirsiniz. Televizyon ünitesi her şey çekilmiş. Yine buradan balkona çıkmışlığımız var. İsterseniz salon olarak da kullanabilirsiniz, isterseniz yatak odası yapabilirsiniz. Buradan çıktığımızda ise terasımıza karşıda Didim Belediyesi'ne giden çevre yolu, liman yolu ve Mavişehir'e giden güzergah gözüküyor. Az ileriden Altınkum sahiline giden direktmen bir liman yolu caddemiz var. Yani hiçbir trafiğe takılmadan 2 dakikada denize varabileceğiniz mesafede. Burada yine bir koridorumuzun başında ikinci katta bir şeyimiz var. Kapıyı oradan güzel yapılmış. Burada yine bir WC bir banyomuz var. Üçüncü kattan şu anda. Evet. Havuzlu bir villayı tanıttık. 4 tane yatak odası var. 3 banyosu, 3 WC'si var buranın. Köşe başı bina. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni bu bina ile ilgili veya bir gayrimenkul almak satmak ile ilgili 7/24 arayabileceğiniz numara sağ üst köşede. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bizimle kalın. İyi günleriniz olsun.